Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Hemen hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım sınav provamıza. Ne diyor sorumuz? Hunlar zamanında yapılan Göktürklerce'de kullanılan su kanalına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir diye sorumuzu yönelttik. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Hunlar zamanında kurulan bu kanala Tötö kanalı adı verilmiştir. Ve e, bu kanal daha sonra kim tarafından da kullanıldı? Göktürkler tarafından da kullanılmıştır. Cevabımız burada Tötö kanalı olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. Manas Destanı ve Yenisey yazıtları aşağıdaki Türk devletlerinden hangisine aittir diye sorumuzu yönelttik bu sefer. E, Manas ve Yenisey yazıtları e, hatırlayacağınız üzere kime aitti? Kırgızlara aittir bu destan ve yazıt. Geldik üçüncü sorumuza. Karahanlılarda İslamiyet'i benimsedikten sonra Abdülkerim adını alan El Mücahit, El Gazi gibi ünvanlar verilen hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? E, bu hükümdarımız kimdir? Satuk Buğrahan'dır. Satuk Buğrahan e, İslamiyet'i benimsedikten sonra Abdülkerim adını almış, El Mücahit ve El Gazi gibi ünvanlar almıştır. E, Karahanların kurucusu kimdi peki? Kurucusu arkadaşlar unutmayınız Bilge Kül Kadir Han'dır. E, devletin en parlak dönemini yaşatan kimdir peki? En parlak dönem ise Yusuf Kadir Han zamanındadır. E, bu üç bilgiyi lütfen unutmayalım. Karahanlarla ilgili önemli üç bilgidir. Geldik bir diğer sorumuza. Türk İslam Devletleri'nde Taşra Teşkilatı'nda görevli kişiler ile açıklamaları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır E, diye sorumuzu yönelttik. Sahibi Etrak, uç bölgelerde bulunan beylerbeyine verilen isimdir. Bu bilgimiz doğrudur. Kutval kale komutanıdır. Ulak haberleşmeyi sağlar. Serleşker taşrada güvenliğin sağlanmasından sorumlu askeri komutandır. Asesbaşı mali hizmetlerin karşılanmasından sorumlu değildir. Asesbaşının görevi arkadaşlar gece bekçisidir. Günümüzün mantığıyla gece bekçisidir. Burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Geldik beşinci sorumuza. Anadolu Selçuklu vezirlerinden hangisi ülkede taht kavgalarını engellemek için üç kardeşin dördüncü Kılıç Arslan, ikinci İzzettin Keykavus ve ikinci Alaaddin Keykubat birlikte tahta oturmasını sağlamış ve müşterek saltanat dönemini başlatmıştır? E, bu ismimiz arkadaşlar unutmayınız Celaleddin Karatay'dır. E, kendisi vezirdir ve ülkede taht kavgalarını engellemek adına üç kardeşin birlikte tahta oturmasını sağlamıştır ve müşterek saltanat dönemini başlatmıştır Celaleddin Karatay. E, önemli bir bilgidir. Cevabımız e, A şıkkı olmuş oldu.
Geldik altıncı sorumuza. Osmanlı Devleti'nin bu savaş ile Maltepe'yi aldığı ve savaş sonrasında Bizans'ın Anadolu'da kalan son topraklarından da ümidini kestiği savaş. Bizans'ın Anadolu'da kalan son topraklarından da ümidini kestiği savaşa biz e, ne diyoruz arkadaşlar? Palekanon Savaşı, diğer adıyla Maltepe Savaşı olarak adlandırılıyor. E, bunu da unutmayalım. Özellikle ÖSYM son zamanlarda e, kuruluş döneminden sıkça sorular sormaya başladı. E, Varna çıktı, Ankara Savaşı çıktı, Sırp sınırı çıktı. Bakın bunlar çıkabilir tekrardan, aman dikkat. Geldik yedinci sorumuza. Çıkardığı kanunlar sebebiyle kendisine Kanuni unvanı verilen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Hangisi arkadaşlar? birinci Süleyman'a e, Kanuni unvanı verilmiştir. Kanuni sıfatını kullanan ilk kişi de Dimitri Cantemir'dir arkadaşlar. Dimitri Cantemir Kanuni sıfatını kullanan ilk kişidir. sekizdeyiz. Osmanlı Devleti'nde eyalet ordusu içerisinde yer alan geri hizmet birlikleri arasında hangisi yer almaz? E, geri hizmet birlikleri arasında e, bakıldığı zaman yaya müsellemler, sakalar, cerrahollar, turnacılar yer alırken beşliler öncü birlikler arasında yerini almıştır. Cevabımız o yüzden A seçeneği olmuş oldu. Geldik dokuzuncu sorumuza. Osmanlı egemenliğine girerek girerek Osmanlı Devleti'nin denizcilik faaliyetlerini geliştiren beylikler arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. E bunların arasında Menteşeoğulları, Menteşeoğulları nerede kurulmuştu? Arkadaşlar Muğla, Muğla ve çevresinde, Karisoğulları Balıkesir, Çanakkale dolaylarında kurulmuştu. Balıkesir, Çanakkale ve Osmanlı Devleti'nin son verdiği ilk beyliktir. Saruhanoğulları denizci mi? Evet denizci. Nerede kuruldu? Manisa ve çevresinde. Aydınoğulları nerede kuruldu? Aydın, İzmir civarında kuruldu. Karamanoğulları Konya'da kuruldu. Denizci mi? Hayır arkadaşlar. Denizci değildir. E, o yüzden burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Geldik ona. Osmanlı Devleti'nin ünlü denizci komutanları arasında hangisi bulunmaz? Turgut Reis, Seyit Ali Reis, Piri Reis, Kılıç Ali Paşa, Barbaros Hayrettin Paşa, Kemal Reis. Çok isim var arkadaşlar. Murat Reis, Hadım Süleyman Paşa, bunlar hep ünlü denizcilerdir Osmanlı'da. Piyale Paşa gibi. Ama Sokullu Mehmet Paşa denizci değildir. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Kendisi sadrazamdır arkadaşlar. Geldik on bire. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında meydana gelen doksan üç Harbi sırasında Sohum Kalesi'nin Rus işgalinden kurtarılması üzerine Şeyhülislam tarafından aşağıdaki padişahlardan hangisine gazilik unvanı verilmiştir? Gazilik unvanı arkadaşlar ikinci. Abdülhamit, ikinci. Abdülhamit'e verildi. Biliyorsunuz ki doksan üç Harbi sırasında bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'dır.
E, bu savaşın e, sırasında e, padişahımız kimdir? İkinci Abdülhamit'tir. Ve Sohum Kalesi'nin Rus işgalinden kurtarılması üzerine de e, dönemin Şeyhülislam'ı tarafından kendisine gazilik unvanı verilmiştir. E, doksan üç A bile bilmeniz, bilmenizi istediğim bir e, bilgi var. Berlin Antlaşması imzalanıyor biliyorsunuz. Ve bu Berlin Antlaşması'yla e, Sırbistan, Karadağ ve Romanya, yani Sakar diye kodluyorduk bunları. E, bunlar bağımsız oluyordu. Bunlar önemlidir. Aman dikkat. Ve Plevne kahramanını unutmayınız burada. E, Gazi Osman Paşa. E, ve de arkadaşlar e, Şıpka Geçidi kahramanını unutmayın. O da Süleyman Hüsnü Paşa'ydı. Geldik on ikinci sorumuza. Türk dünyasını bir bayrak altına toplamayı amaçlayan siyasal oluşuma biz ne diyoruz? Ee, arkadaşlar buna biz Türkçülük adını veriyoruz. Türk dünyasını bir bayrak altına toplamayı amaçlamıştır. Türkçülük fikir akımı. Geldik on üçe. Sarayda devşirme iktidarını kırmayı çalışan ve başkenti İstanbul'dan Anadolu'ya taşımayı düşünen Osmanlı padişahı hangisidir? Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki Hotin Seferi'nden sonra e, baktı ki ikinci Osman, yani Genç Osman, e, Yeniçerilerin isteksiz e, davranmasının ardından e, Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşündü ilk kez. Osmanlı tarihinde bir ilktir bu. E, ve daha sonra e, dönemin e, Şeyhülislam'ı e, ve kızı var arkadaşlar. Kızıyla evli ikinci Osman. E, ikinci Osman anlatıyor eşine. E, ben bu Yeniçeri Ocağı'nı kaldıracağım. Anadolu'dan bir e, Türklerden oluşan bir ordu kuracağım e, diye anlattı. Ve daha sonra Şeyhülislam'ın kızı da ne yaptı? Şeyhülislam'a söyledi. O zaman Şeyhülislam ev hapsinde bulunuyor. E, ne yaptı? Şeyhülislam Yeniçeri ağasına e, arkadaşlar haber uçurdu. E, Yeniçeriler de bu haberi alınca ikinci Osman'ı Yedikule zindanlarında katlettiler arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu ve e, başkenti de İstanbul'dan Anadolu'ya taşımayı düşündü ikinci Osman bu dönemde. Geldik on dörde. İkinci Abdülhamit döneminde kimsesiz ve yardıma muhtaç çocuklara hizmet vermek için açılan kurum aşağıdakilerden hangisidir? E, bu kurum arkadaşlar Himaye-i Etfal Cemiyeti'dir. Himaye-i Etfal Cemiyeti kimsesiz ve yardıma muhtaç çocuklara hizmet vermek için açılmıştır İkinci Abdülhamit döneminde. Geldik bir diğer sorumuza. Sultan Abdülaziz döneminde vilayet nizamnamesi içerisinde yayımlandığı anda olmayıp bin sekiz yüz yetmiş birde yapılan düzenleme ile oluşturulan teşkilat yapısı hangisidir? Ee, arkadaşlar bakıldığı zaman unutmayınız vilayet, liva yani sancak, kaza, köy bunlar vardı daha öncesinde bin sekiz yüz altmış dört tarihinde. Ama bin sekiz yüz yetmiş birde bir düzenleme yapıldı ve bunların arasına nahiye de eklenmiş oldu. Geldik on altıya.
Furkan Öğretmen dersinde bu cephede zafer kazanılmasında Seyit Onbaşı'nın kahramanlığı, Nusret Mayın Gemisi Komutanı Yüzbaşı İsmail Hakkı'nın özverisi, elli yedinci alayın fedakarlığı büyük rol oynamıştır ifadesinde bulunmuştur. Furkan Öğretmen'in dersinde bahsettiği bu cephe hangi cephedir arkadaşlar? Hepinizin bildiği bir cephedir bu. Çanakkale cephesidir. Çanakkale cephesinde biliyorsunuz ki Seyit Onbaşı'nın kahramanlığı hangi gemiyi vuruyordu? Ocean gemisini vurmuştu. Nusret Mayın gemisi komutanı kim? Yüzbaşı İsmail Hakkı. Bu görevi kim vermişti? Müstahkem mevki komutanı Cevat Çobanlı Paşa. Arkadaşlar, Nusret Mayın gemisi komutanına yani Yüzbaşı İsmail Hakkı'ya bu emri vermişti. Ve elli yedinci alayda biliyorsunuz ki burada şehit düşüyor Mustafa Kemal'in o tarihi sözü. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar yerimize başka komutanlar, başka kuvvetler geçebilir dedi. elli yedinci alayın tamamı şehit oldu arkadaşlar Çanakkale cephesinde. Geldik on yedinci sorumuza. Milli egemenliğe dayalı yeni Türk Devleti'nin kurulması yolunda atılan ilk adımdır. Genelgede milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi açıklanmıştır. İhtilal beyannamesi özelliği göstermektedir. Ve ayrıca e, bunu unutmayınız, mukaddes, mukaddes ittifak demiştir Ali Fuat Cebesoy bu belgeye, bu genelgeye. Hangi genelgedir bu peki? Hangi genelge? Amasya Genelgesi arkadaşlar. Amasya Genelgesi e, unutmayınız, e, milli egemenliğe dayalı yeni Türk Devleti'nin e, kurulması yolunda atılan ilk adımdır. Amacı, gerekçesi, yöntemi açıklanmıştır. İhtilal beyannamesi özelliği gösterir ve e, mukaddes ittifak olarak adlandırılmıştır bu genelge. Geldik on sekize. Milli mücadele döneminde Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozacak, e, bozan ayrıcalık verilemez ve işgal emeli taşımayan devletlerin yardımlarının kabul edilmesi çağrısı hangisinde yapılmıştı? Hangisinde yapıldı arkadaşlar? Bakıldığı zaman Erzurum Kongresi'nde bu çağrı yapılmış oldu. E, o yüzden cevap A şıkkı olmuş oldu. Geldik on dokuza. Sovyet Rusya'da kurulan rejimden etkilenenlerin Anadolu'da da halk güçleriyle benzer bir düzen kurmak amacıyla oluşturulan, fikirlerini yaymak için Yeni Dünya Gazetesi'ni çıkaran cemiyet hangi cemiyettir arkadaşlar? Yeşil Ordu Cemiyeti'dir. Yeşil Ordu Cemiyeti Yeni Dünya Gazetesi'ni çıkarmış ve özellikle Rusya'da kurulan rejimden etkilenenlerin Anadolu'da da halk güçleriyle benzer bir düzen kurmak amacıyla oluşturulduğunu unutmayalım Yeşil Ordu'nun. Bunların başında Çerkez Ethem de vardı arkadaşlar. Geldik yirmiye.
Ee, bu soruyu bir gün bekliyorum ben. Bu soru daha hiç çıkmadı. Ee, Meclisin Kayseri'ye taşınması tartışmaları yaşanırken Dersim Milletvekili Diyapa, efendiler biz buraya kaçmaya mı geldik yoksa dövüşerek ölmeye mi geldik? Sözlerini hangi savaş, e, aşağıdaki savaşlardan hangisinden sonra söylemiştir? Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Yunanlar Polatlı'ya kadar geldiler. Eskişehir-Kütahya Savaşı'nda. E, ve daha sonra mecliste tartışmalar yaşandı. Hani meclisin Kayseri'den, şey Ankara'dan Kayseri'ye taşınması e, tartışmaları yaşandı. Diyapa da e, mükemmel bir söz söyledi. Biz buraya kaçmaya mı geldik dedi. Yoksa dövüşerek ölmeye mi geldik dedi. Muazzam bir sözdür. Eskişehir-Kütahya Savaşı'ndan sonra söylemiştir. Geldik yirmi bire. bin dokuz yüz otuz altıda Güneş Dil Teorisini ortaya koyan kurum hangisidir? E, bu kurum arkadaşlar Türk Dili Tetkik Cemiyeti'dir. bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarılan kanuna devlet, halkçılık anlayışı doğrultusunda yapılan bu hamle ile aşağıdaki en büyük vergi kaynağından hangisinden vazgeçmiştir? Devlet arkadaşlar e, tabii ki de aşar vergisinden vazgeçmiştir. bin dokuz yüz yirmi beş, yirmi beş tarihinde. Geldik yirmi üçe. Atatürk döneminde kurulan bankalar arasında hangisi yoktur? Sanayi Maden Bankası kuruldu. Etibank, İş Bankası Atalay'ın ilk özel, ilk liberal bankaydı. Sümer Bank kuruldu ama Akbank Mustafa Kemal'in ölümünden sonra bin dokuz yüz otuz sekizde kuruldu ama Atatürk'ün ölümünden sonra kuruldu arkadaşlar. Cevap değişik oldu. Musul meselesi sonucu Türkiye ile İngiltere arasında beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde hangi anlaşma imzalanmıştır diye sorduk. Bu anlaşma arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Anlaşması'dır. Musul meselesi biliyorsunuz ki Lozan'da çözüme kavuşamadı. Daha sonra iki devlet arasında, iki devlet arasındaki görüşmelere bırakıldı. Ve daha sonra Musul meselesi Milletler Cemiyeti'ne götür-, götürüldü. Aleyhimize karar çıktı. Ve daha sonra bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Ankara Anlaşması'nı imzaladık. Biz sakın bin dokuz yüz yirmi bir Ankara demeyiniz. bin dokuz yüz yirmi altı yılındaki Ankara Anlaşması, başımızda ise Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras vardır. Geldik yirmi beşe. İkinci Dünya Savaşı'ndan Savaşı'nda Almanya Fransa'yı işgal ettikten sonra hükümet değişikliği olmuş ve Vichy hükümeti kurulmuştur. Buna göre Vichy hükümetinin lideri hangisidir? Vichy hükümetinin lideri arkadaşlar unutmayınız Mareşal Petain'dir. Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nda hangi devlete krom maden satışını durdurmuştur? Almanya'ya karşı arkadaşlar krom maden satışını durduruyor Türkiye.
Son sorumuzdayız. Tanklara karşı sapanlarıyla mücadele eden çocuklar için küçük generallerim ifadesini kullanan devlet adamı kimdir diye sorduk. Bu devlet adamı arkadaşlar Yaser Arafat'tır. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Evet, bu sorumuza birlikte sizlerle beraber yirmi yedi sorudan oluşan e, sınav provamızı yapmış olduk. Umarım sizlere fayda sağlamıştır bu e, provamız. Elimizden geldiği kadarıyla sizlere e, bol bol deneme çözmeye devam edeceğiz. E, bir sonraki videomuzda sınav provamızda görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.